Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeç burçları için güncel enerjilerli bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yengeç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili yengeçler. Düşmanlıklar. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Büyücü kartı, kılıç sekizlisi, tılsım prensi, kılıç altılısı ve kupa dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar burada bir kart daha çekmek istiyorum detaylandırmak için. Evet, beşli vadelerden bu yana kırgın oldunuz, kızgın oldunuz, kendinizi huzurlu, güvende hissetmediğiniz bir kişiden uzaklaşma, bir yerden gitme enerjisi var. İyi çalışan arkadaşlar, çalıştığınız yerde maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamıyorsanız ve bu süreçte bir iş haberi bekliyorsanız gelecek olan bir iş haberiyle beraber kafanız karışık bir şekilde bir başlangıç için yola çıkacaksınız. Yani burada kafanız karışıktan kastettiğim şey şu. Yeni başlangıç için adım attım ama acaba pişman olacak mıyım? Gittiğim yer nasıl olacak? Gittiğim yerdeki çalışma arkadaşlarım nasıl olacak? Şimdi burada bazı kişide kişilerin sizin üzerinize gelmesinden, size mobbing uygulamasından artık e, bir şeylerden gitmek, uzaklaşmak istiyorsunuz. Çünkü hem kendinizi huzurlu hissetmiyorsunuz hem de maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamadığınız bir enerji var burada. Bu yeni başlangıç size çok güzel gelecek arkadaşlar. Tılsım Kraliçesi ile beraber kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi, kendi yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz ve emeklerinizin karşılığını maddi manevi alabileceğiniz çok güzel bir başlangıç enerjisi var. Ölüm kartı ve tılsım beşlisiyle beraber aynı zamanda burada geliriniz de artacak arkadaşlar. Ve gelirinizin artmasıyla beraber o gelir gider arasındaki dengeyi de sağlayabileceğiniz fırsat enerjisi var.
Bir diğer enerjisi küs olduğunuz, kırgın olduğunuz bir kişiden alacağınız bir özür adımı olacak. Özellikle de Oğlak ve Başak etkili bir kişiden alacağınız bir adımla beraber bir kırgınlık bitecek. Ama bu kişiye bazı e, aklınızda olan şüphe veya kuşkularla ilgili sorular da sorabilirsiniz. Yani bir şeyler aniden bitmiş arkadaşlar aranızda. Yani hiçbir gerekçe göstermeden, hiçbir gerekçe söylemeden sırtını dönüp gitmiş olabilir. Üçüncü bir kişiye dair bundan ötürü şüpheler, kuşkular beslemiş olabilirsiniz. Yani burada bir barışma enerjisiyle beraber aynı zamanda sizi kuşkuda, şüphede bırakacak durum ya da durumlarla ilgili bir hesap sorma enerjisi de var. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Güç kartı, Azize kartı, Ay kartı, değnek ikilisi, adalet kartı ve yıldız kartı. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada bir kısmınız için ilahi adaletin tecelli etmesi, bir kısmınız için ise devam eden bir hukuksal sürecin artık bitmesi, artık tamamlanması enerjisi var. Özellikle de burada sekiz ay belki de sekiz yıllık süreçten bu yana devam eden bir hukuksal süreç bitiyor. Bir bu bitişle beraber bir şifalanma, bir e, hani kendinizi huzurlu hissetme, artık tamam bitti gitti, önüme net bir şekilde bakabilirim, önüme net bir şekilde görebilirim diyeceğiniz bir enerji var. Çünkü bu sürecin devam etmesi, bu mücadelenin dön-, e, devam etmesi önünüzü de bula, e, nasıl söylesem arkadaşlar net olarak göremiyorsunuz. Çünkü bu durum bir nebze de olsa elinizi kolunuzu bağlı. Bu yüzden de net bir şekilde adım atamadığınız, istek ve niyetlerinizle ilgili harekete geçemediğiniz, hep böyle bir tıkanma enerjisinde kalmışsınız. Hep böyle bir ikilem enerjisinde, bir belirsizlik enerjisinde kalmışsınız. Bu yüzden de çoğu istek ve niyetlerinizi de askıya almış olabilirsiniz. Yani öncelikle bir bu mücadelem bitsin, bir tamamlansın, ben ondan sonra yoluma bakacağım, ondan sonra önüme bakacağım dediğiniz bir şartlanma, bir koşullanma da artık hayatınızda bitiyor. Şimdi güç kart ve yıldız kartı arkadaşlar ikisi çok güzel kartlardır. Enerjiniz yükseliyor, motivasyonunuz artıyor. Maddi manevi artık önünüzü net bir şekilde görebileceğiniz, ne istediğinize net bir şekilde karar verebileceğiniz huzur dolu bir süreç sizi bekliyor. Özellikle de kova etkili yengeç burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz kovadır veya aslandır. Bu iki etki de iki etkiyi de aldım. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Kupa sekizlisi, Aslan Adam kartı, Tılsım üçlüsü, Kılıç Kraliçesi, Tılsım yedilisi ve Kupa Prensi. Kova, terazi, ikizler etkili bir kadına bir süredir gerginlikler yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişi daha çok sizin çalıştığınız, yani bir üst konumdaki bir kişi olabilir. Bir yönetici veya sizden üst konumda bir kişi. Bu kişiyle bu dönemde bir uzlaşma yoluna gideceksiniz. Bazı yanlış anlaşılmalar, bazı ego savaşları, güç savaşları sizi bu noktaya getirmiş olabilir. Ama Tılsım Yedilisi diyor ki bu süreç biraz stratejik hareket etmeniz gerekiyor. Politik hareket etmeniz gerekiyor. Yani biraz bakış açınızı, yolunuzu, yönteminizi değiştirmeniz gerekiyor ki o hedeflerinize varabilirsiniz. Yani burada birazcık daha sabırlı olmanız gerekiyor. Duygusal hareket etmeniz, etmemeniz gerekiyor. Geçmişte yaşadığınız e, hayal kırıklıklarından, geçmişte yaşadığınız, hat, yaptığınız hatalardan dersi almanız gerekiyor. Ben şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Evet, değnek beşlisi ve adalet, şey, özür dilerim, değnek kralı, bir kart daha, değnek üçlüsü. Şimdi arkadaşlar burada özellikle de bir ortaklı girişimle kendi işini yapan arkadaşlar bir süredir ortaklarınızla fikir ayrılıkları yaşıyor olabilirsiniz. Güç yarışı yapıyor olabilirsiniz. Ego yarışı yapıyor olabilirsiniz. Sürekli taraf ya da taraflar kendi isteklerine göre işi yürütmeye çalışıyor olabilirler. Bu da sizde bazı durumlarla ilgili değişime gitme isteği yaratıyor olabilir. Yani diyorsunuz ki artık ben bu durumdan zevk almıyorum. Çalışma isteğim, çalışma şevkim kalmadı. Ben artık hakkım neyse yoluma bakmak istiyorum. Tek başıma kontrol sağlayabileceğim kendi girişimlerimi yapmak istiyorum dediğiniz bir enerjide olabilirsiniz. Bu dönemde uyumlanan arkadaşlar için bir kart çekeceğim. Bu dönemde bu niyetinizi gerçekleştirmek adına bir adım atabilirsiniz. Bir iletişim kurabilirsiniz. Bir konuşma yapmak isteyebilirsiniz. Ama Kılıç Yedilisi diyor ki dikkat edin, çünkü karşınızdaki kişi de kişiler oldukça kurnaz enerjilerinde. Yani bir şekilde sizi manipüle edebilirler. Bir şekilde sizi orada tutmak adına bazı kelime oyunları yapabilirler. Yani burada atacağınız adımlara bir tık daha dikkat etmeniz ve manipüle edilmemeye e, gayret etmeniz gerekiyor. Son bir kart daha çekelim. Bakın yine kılıç yedilisi. Dikkat edin sevgili yengeç burçları. Yani burada oldukça tilki enerjileriyle, kurnazlık enerjileriyle dolu kişi ya da kişilerle verdiğiniz bir rekabet enerjisi var. Bir kendi hakkınız olanı almaya çalışma durumu yaşayabilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.